Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte şey yeni dış filtrem geldi diyordum diyordum ve artık dış filtrem geldi arkadaşlar. Şimdi bu dış filtre hakkında birazcık konuşacağız arkadaşlar sizlerle. Ee, böyle masa başı videolarda güzel oluyor ama bence başarılı. Ama iki üç ay video gelmeyebilir, haberiniz olsun, ama siz yine kanaldan takipten ayrılmayın yani. Pet shop gezileri falan gelir. Neyse arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Tetra ex altı yüz plus dış filtre modelini kullanıyorum ben arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet de başarılı bir ürün arkadaşlar bu. Ee, yani nasıl diyeyim, saatte altı yüz otuz litre çeviriyor. Bir yeterli bence benim akvaryum için. Arkada gördüğünüz e, Malawi ciklet tankı için bu büyük güzel dış filtreyi tercih ettim arkadaşlar. Ee, bunu soracaksanız sıfır mı ikinci el mi? Ben ikinci el aldım. Sıfır almanızı tavsiye etmiyorum. Sıfır dokuz yüz lira falan arkadaşlar. bin liraya kadar var yani. Bence değmez yani böyle bir filtre için dokuz yüz bin lira. Onun yerine ikinci elini dört yüz lira dört yüz elli lira arasında bulabilirsiniz. Ben dört yüz T L'ye aldım arkadaşlar bu gördüğünüz filtreyi. Gayet de başarılı bir ürün arkadaşlar bu filtre. E, saatte altı yüz otuz litre çeviriyor. Ben, bana göre yeterli ve e, şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar pompası var. Böyle basabiliyorsunuz arkadaşlar pompasına. E, bu da güzel. Bence de yani güzel bir şey. E, yani böyle üç sepetli arkadaşlar. İsterseniz sepetlerini işte şöyle gösterebilirim. Şöyle iki kulakçığı var. Şuradan açıyorsunuz bir. Şuradan açıyorsunuz iki. Şöyle kaldırdınız mı? Şöyle pardon bir saniye. Şu şekilde yaptıktan sonra kaldırdığınızı şu şekilde yapıyorsunuz. Ben bunu ikinci el aldım. Malzemelerin içinde vardı. Adam zaten e, malzemeler kullanılmamıştı yani. O yüzden ben de dedim ki malzemeleri temizleyip kullanabilirim. İlk katmanımda arkadaşlar yani e, suyu en son aldığı yerde biyoballarım var. Şöyle gördüğünüz üzere biyobal, bu kendi içine gelen biyoballar büyük ihtimalle. Bunu kenara alıyoruz. Biyoballar e, bakteri tutucu özelliğe sahiptir arkadaşlar. Şurada ikinci katmanda arkadaşlar, neyse birinci katmanı göstereyim önce. Şöyle birinci katmanda yani ilk suyu alan yer şurası oluyor arkadaşlar. Şu kısım oluyor. Bu kısımda arkadaşlar elyaf var. İlk elyaf alacak yani ilk işin kabasını şu kısımdaki elyaf alacak arkadaşlar. Allah suda damlattı. Neyse. Sonra e, kalan daha e, siz söyleyin ufak pislikleri de buradaki alıyor arkadaşlar. Yani ben bu şekilde yaptım. Ondan sonra arkadaşlar yani pisliği kalmayan suyu arkadaşlar altta seramikler var. Şöyle gördüğünüz gibi seslerini falan duyuyorsunuzdur. Seramikler var arkadaşlar. Üst kısımları bir adet daha biyolojik sünger var. Ne olur ne olmaz pislikleri sağlam tutsun diye. Ondan sonra bittikten sonra kalan taze suyu da şurada gördüğünüz üzere biyoballar bakteri tutulumu olarak sağlayıp burada da güzel bir iş çıkarıyor biyoballar. Ben bu şekilde bir sistem kurmak isterim arkadaşlar. Ee, bu şekilde yani motorumuzun şeyi falan. İsterseniz bunları tekrar yerine ekleyebilirim. Şöyle elyaflık bölümü koyalım. Şu bir. Ya ben dış filtre